Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine hoş bir lale modeli çıkardım ve sizinle paylaşmak istedim. Ve modelime başlıyorum. Bakın 3 tane sinek kanadı yaprağı yaptım. Aralarında ikişer zürafa yaptım arkadaşlar mesafe olarak. Burada ise 3 tane zürafa yaptım. Oyayla ara modelle lalenin arasında. Şimdi ise devam ediyorum beraber. Şimdi iki zürafa yaptım. Buraya bir tane daha sinek kanadı yaprağı yapıyorum. İkili. Evet, yaprağım bitti. Şimdi ise 3 zürafa yapıp 1 2 3 dördüncüye ise diğer zürafaya batırıyorum. Daha sonra burada bir zemin hazırlıyorum. Evet, şimdi ise lalemizin altına yapacağım yaprakları yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım arkadaşlar. Pırpırın içine iğnemi ve ipimi geçirdim. Yukarıda sabitledim ve bunu sinek kanadı olarak tamamladım. Daha sonra ne yapıyorum? Şu yukarıya sinek kanadımın tepesine iğnemi ve ipimi geçirip sıkıştırıyorum. Şurayı sık iğne yaparak aşağıya kadar iniyorum. Evet. 6 7 ve 8. Dokuzuncu da ise <clears throat> zemine batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir yaprağımız oluyor. Ortaya bir pırpır yapıyorum küçük boy.
Ve yine aynı yapraktan diğer tarafına yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada <clears throat> kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorumlar, beğeniler yapmanızı da çok isterim. Desteğinizi bekliyorum. Zile de basalım arkadaşlar. Paylaştığım videolardan haberdar olmanız için. Hem kolay hem gösterişli modeller yapıyorum arkadaşlar. Tabi ağırlara da geçeceğim fakat ilk paylaşımlarımın genelde kolay ve güzel modeller olmasını istedim. Sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.'yu da alttaki zürafaya batıyorduk arkadaşlar. Bakın alt modelim bitti. Güzel bir model oluyor yapraklarım. Üzerine ise lale yapacağım. Şimdi mavi renk yapacağım arkadaşlar. Bebe mavisi uyumlu olur diye düşündüm. Çünkü bakın lale aynı modeli yapıyorum. Burada da mavi var. Örnek mendilime göre uydurdum bu kez arkadaşlar. Evet, şurada pırpırımızın içine iğnemi ve ipimi geçirip sabitledim. Buraya 6 tane pırpır yapıyorum. 4, 5 ve 6.
Şimdi son pırpırımın içine iğnemi ve ipimi geçirip sabitliyorum ve başa gidiyorum arkadaşlar. Evet, yine aynı tekrar sıra. Arkadaşlar bu sonuna gelinceye kadar bakın. Şurada normal zürafa yapar gibi gidiyorum. Ama geri gidişlerde baştaki zürafamın içine batınca normal zürafa değil de böyle sıkı olarak batıyorum ki küçülsün modelim. Bakın şu şekilde. Bakın şuraya geldim baş tarafa doğru. Burada da yine iğnemi takarken şurayı sıkıştırıyorum. Yani normal zürafa yapmıyorum ki model küçülerek gitsin. Daha sonra böyle zürafa yapıyorum. Yine küçültüyorum. Yani sık batıyorum. Geliyorum diğer baştaki zürafama ve burada zürafamın içine iğnemi bir daha geçirip başta sıkıyorum. Burada ise 5 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki çok büyük pırpır oldu. Ben küçük yapmak istiyorum. Ama şu ip de karışınca çok uğraştırıyor. Evet, küçük pırpır yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5.
Daha sonra dibine iniyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde bitti. Bakın yaprağım iki lalenin zemini çok hoş oldu. Araya sinek kanadı yaprağı yaptım ve mendilime göre ise örnek model paylaştım. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, yorumlar yapmayı ve zile de basmayı unutmayalım. Daha sonraki paylaşımlarından haberdar olmanız için Allah'a emanet olun. Görüşürüz.